Şimdi sosyal medyayı herkes kullanıyor. Ama bir de bir enteresan bir şekilde ünlülerin hesaplarının ilk isimlerini almak için çabalayan bir grup var ki ben uzun yıllar hiçbir zaman kendi adımı alamadım. Hatta böyle sonuna 2R koyduğum hesabım bile var yani. Mesela Twitter'ımda falan öyle. Simge'nin de bir takipçisi kendisine bir Facebook hesabı açıyor ve o hesap üstünden bayağı işte sanat camiasından, ünlülerden, onlardan, bunlardan insanlara sanki Simge'ymiş gibi, Simge Sağınmış gibi mesajlar atıp konuşuyor. Ve kızcağız da bunu öğreniyor ve şu anda mahkemeye vermiş. Yani bu nasıl bir şeydir ya? Böyle dolandırılan bile oldu biliyor musun?
Şimdi çakma var, çakma Ali Ağaoğlu da vardı biliyorsunuz. <laughs> Tabii böyle herkese yazıyor, çiziyor işte Ali Ağaoğlu diye.
Öyle mi?
Şimdi bazı zamanlarda şöyle bir şey var.
Var.
Ben bu sıkıntıyı yaşadım ben de sizin dediğiniz gibi. Nasıl oldu? Mesela sizden önce bu ismi birisi açmış. Çünkü var. Mesela aynı anda Esra Balamir var. Çünkü benim isim ve soy ismimle 3 kişi daha var gerçekten. Aynı isimlerimiz, soy isimlerimiz.
Benim adımla yok ya.
Sonra
Şimdi
Hepsi fake.
ama açmışlar.
Instagram'da yok ama başka yerde aynı isimde birkaç kişi olabiliyor. Sıkıntı yok.
Tamam hani böyle bildik bilir ama ben kendi adıma hepsinin profilinin resmi de benim olmasın yani.
Var var yani.
Var bir 8, 20 tane 30 tane öyle hesaplar. Bakıyorum hepsindeki benim şeyim. Bu, bana sorun, benim öyle bir hesabım yok bu arada. Yani 2 tane sosyal medyada varım. Diğerlerini zaten kullanmıyorum. Yani benim bir Facebook'um yok.
Öyle işte hepimiz.
Ama bir açsanız aman yarabbim 30 bin tane, 30 tane 40 tane Esra Balamir var yani. Şimdi oradan istediklerini yapabilirler.
Öyle işte.
Aynen öyle.
Şimdi Burak abi benimki çok komikti mesela, ben sonuçta birisinin ismi direkt Milat'tı yani.
Baktığında.
Ben alamıyordum kendi ismimi. En azından orada bir 1, 2 Milat, 3, 4 böyle yazmalıydım. Adama mesaj gönderdik biz. Sonra
Para istedi değil mi?
çok fazla para istedi bir de.
Öyle öyle. Parayı satıyor.
Yani bayağı milyon dolarlık deseydi yani.
Ama buradaki durum başka Milatçım. Burada kızcağızın adına hesap açılıyor. O hesaplar üstünden insanlara mesaj atıyor.
Evet, sahte hesap.
Yani bu adını almış alamamış durumu değil.
Yani dolandırıcı yani gerçekten o.
Burada bildiğin bir arkadaş sahte hesap açıyor Simge Sağın adına. Herkese mesaj yazıyor. Böyle dolandırılan insanlar oldu.
O çok var.
Ya da
Evet.
Çok var.
mesela şöyle bir örnek görmüştüm, hatırlar mısınız bilmem. Ünlü bir adam erkek olarak hesap açıyor. Bir kadından ciddi bir para aldı. Valla bir iki sene geçtiği için ismi hatırlayamıyorum şu an ama böyle mağdur olan çok insan oldu.
Allah Allah.
Aman diyorum yani. Dikkat edin. O da şimdi avukata vermiş ve bu kişiyle hukuki yollarla hakkını alacak.
Ama hemen kapatıyorlar rahat. Çok kolay.
Aslında bu sosyal medya platformlarının yöneticileri her müracaat edenin bir defa kimlik bilgisini de istemeli bence.
Hı hı.
Tabii ki de.
Değil mi? Ay abi
Bence de.
Bence istemeli.
ben korkarım var ya, bak bir şey söyleyeyim, bir süre sonra kimliğini de alırlar elinden. Hani bir şekilde onu da bulurlar diye korkarım.
Ya ne bileyim TC'ni silersin, bir şeyi silersin ama senin sen olduğunu ispat etmen lazım. Yoksa 10 tane senin adına sayfa açılır.
Hesap var, açmış.
Açılabilir. Bizden önce diyorum hatta açıyorlar ama orada bir şey var.
Bak Instagram nasıl mavi tık yapıyor?
Evet benim var
Aynen onu diyecektim.
Kendini ispat, yani kendini
mesela artık.
Abi mesela şu anda şöyle bir sıkıntı var işte.
Hı hı.
Instagram'dan Belli bir parayla mesela onu da alabiliyorsun.
Hayır canım, bedava aldım ben.
Parayla değil.
Daha yeni 2-3 hafta önce aldım. Gayet güzel de yolladım kimliğimin fotoğrafını. Kendi kendilerine evet böyle 10 bin liralar, 5 bin liralar seni mavi tık yapacağızlar vardı.
Evet.
Vallahi ben hiç dedim yani kale gibi şifreler <laughs> kurup hiç dedim bir şey olmaz. Sonra da işte Instagram kendinde başvurabilme özelliği açmış.
Tabii açmış.
Birazcık kullanıcıysanız zaten buluyorsunuz onu ayarlardan. Girdim, kimliğimin fotoğrafını attım. Bir hafta sonra da mavi tıkım geldi. Kendi kendine oldum.
Evet, çok güzel.
Hiç para da vermedim yani.
Hı hı. Evet öyle. Normalde öyle olması gerek.
Bu arada tek şartları var. Fake olmayacak takipçileriniz.
Tabii.
Yani sahte hesaplar varsa işte hani böyle takipçi arttıranlar varmış ya. Eğer öyleyse alamıyormuşsunuz. Onu görüyor ya.
Doğru.
Orada almıyormuş. Ama yazık ya, Simge'nin başı belada diye başlık atmışlar burada. Böyle birkaç kişiye dava açılsa da böyle biraz ibret olsa diye istiyorum. Çünkü kimse kimsenin bu kadar da kişilik haklarına şey
Çok kişinin başı beladadır bu konuda.
Tabii.
yapamaz. Çok mağdur olan gördüm ya, para kaptıran var ya. Düşünsene böyle günlerce teknoloji nerelere geldi. Yani görüntülü konuşma diye bir şey var artık. Niye hani mesela o kişi ise para yollayacak kadar bir diyaloğunuz varsa bir görüntülü konuşsaydınız demezler mi adama? Değil mi abi?
Evet, aynen aynen öyle.
Hani hiç konuşmadığın etmediğin birine <laughs> merhaba deyip para alıp ondan sonra mağdur.
Hiç görmedin.
Ama böyle dolandırılan ne hikayeler vardı ben realite sunarken. Adamcağızı bayağı sevgilisiyle birlikte evleniyoruz diye bayağı kuyumcuya götürüp soyulanlar, altınlar aldıranlar. Yani bin bir türlü sahtekarlık yolu var. Aman diyorum yani. Hele beni geçen bir yerden aradılar telefonla.
Bu olay da çözülecek inşallah.
Borcunuz var diyor. Ben de Allah'tan bir şey yapmadım. Aradım o kurumu. <laughs> Dediler ki hayır, sizin otomatik ödemeniz var ve şu an borcunuz yok. Hakkınızda yasal süreç falan deyince bir dedim Allah Allah. Acaba hani bir şey mi oldu öderken? Ondan sonra bir aradım, öyle bir borcum yok. Çok dikkat edin. Arıyorlar ya işte anne adınız bilmem nenin kaç numarası bilmem nenizi alabilir miyiz sizin?
Adres falan.
Sakın vermeyin. Siz o kuruma geri telefon açıp kendiniz bakın. Bu kadar diyorum size.